Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz sinir sistemi. Test numaramız 4, bölüm testi 1 arkadaşlar. Sayfamız 16. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Nöronda impuls iletimi sırasında 1, 2, 3, 4'ten hangilerinde artış gözlenir diye sorulmuş. Şimdi impuls iletilirken enerji harcanır. Dolayısıyla oksijen miktarı azalır. Artış göstermez, tam tersi azalacak. Yine glikoz harcanacağı için glikoz da azalır. Artış göstermez. Fakat glikoz oksijen sonunda parçalanacağı için karbondioksit miktarı artar. Buna bağlı olarak metabolik sıcaklık da artar. Çünkü solunumun olduğu yerde ısı üretilir arkadaşlar. Bu da sıcaklığı ne yapar? Artırır. Dolayısıyla cevabımız 3-4 olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuzdayız. İnsan vücudunda bir nöronda, bakın bir nöronda 1, 2, 3 faktörlerinden hangileri impuls iletim hızının artmasına sebep olur demiş. Miyelin kılıfın varlığı. Evet, miyelin kılıf varsa impulsumuz 10 kat daha hızlı ilerler. Akson çapının kalın olması, geniş olması, çapın artması yine impuls hızını artırır. Uyarı süresinin fazla olması, impuls iletim hızını değil, impulsun arkadaşlar sayısını artırır. Ne kadar çok süre uyarılırsa o kadar daha fazla topyekünde impuls oluşmuş olur. İmpulsun sayısını artırır ama hızına değişiklik bu olay ne yapmaz? Yapmaz. O zaman cevabımız ne oldu? 1 ve 2, yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuza geldik. Sinapslarla ilgili olarak 1, 2, 3'ten hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sinaps neydi? Aksonla dendrit arasında kurulan impulsun aktarılmasını sağlayan bölgelere biz sinaps diyorduk. Akson ucundaki hormonlar bu sinaps boşluğuna ne yapıyordu? Salınarak kimyasal iletimle nöronun diğer nörona impulsu iletmesi sağlanmış oluyordu. Uyarı sinapslarda seçici direnci uğrar mı? Seçici dirence uğrar mı? Evet, uğrar. Her türlü dendrite aktarılmaz. Seçilerek aktarılır impulslar. Bu şekilde en etkili, en kısa yoldan beynimize ne olmuş olur? Sinyaller ve ilgili organlar sadece uyarılmış olarak gitmiş olur sinyaller. Dolayısıyla bu seçici dirençtir arkadaşlar. Meydana gelir sinaps bölgelerinde. Uyarı iletimi akson ucundan dendrit ucuna doğru gerçekleşir. Evet, aksondan dendrite doğru ne yapıyor? Uyartılar aktarılıyor. Uyarı iletimi nörotransmitter maddeler aracılığıyla kimyasal şekilde gerçekleşiyor. Evet, bu hormonlardır nörotransmitter maddeler. Dopamin, histamin, serotonin gibi arkadaşlar. Bu da kimyasal yollarla taşındığının, oksijenli solunumun orada meydana geldiğinin göstergesidir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzdayız.
Sinir sisteminde nöron ve nöroglia adı verilen hücreler vardır. Nöroglia hücreleri yardımcı hücrelerdir. Bunlarla ilgili olarak hangileri ne gerçekleştirebilirler diye sorulmuş. Nöronlara desteklik sağlar mı bunlar? Evet, sağlarlar. İmpuls iletim hızını artırırlar mı bunlar? Hayır. Desteklik sağlıyor sadece. Bazı nöroglia çeşitleri ne yapıyor? Miyelin kılıf üretebiliyor. Ama burada direkt impuls iletim hızını artırır diyemeyiz. Nöronların beslenmesinde ve iyonların dengelenmesinde rol oynar mı bunlar? Evet. Bu şekilde desteklik verir. Aynı zamanda beslenmesinde ve iyon dengesinde rol oynar nöroglialar. Cevap 1 ve 3 olarak bulunur. Beşinci sorumuz. Şekillerde 45 derece ve 100 derecelik demire dokunulduğunda impuls durumu gösterilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diye sorulmuş. 45 derece sıcaklıkta demir, 100 derecede bakın sıcaklıkta demir arkadaşlar ellenmiş. Ne olmuş? Daha sık impuls oluşmuş. Burada daha seyrek impuls oluştuğunu görüyoruz. Hangileri yanlıştır? Her iki durumda impuls iletim hızı farklıdır diyor. İmpuls iletim hızı değil, sadece impulsun frekansı sıklığı 100 derecede daha fazla olmuş. Hızların farklı olduğunu iddia edemeyiz. Bu yanlış olacak. Cevapları alacağız yani. İmpuls aynı şekilde iletilmiştir. Evet, aynı şekilde iletilmiştir. Bildiğimiz kurallara göre akson boyunca ne yapıyordu? Elektriksel yük değişimiyle, sinapslarda ise kimyasal değişimlerle aktarılıyor idi. Aynı şekilde burada iletim gerçekleşmiştir. Bunda bir sıkıntı yok. İmpuls sayısı 100 derecede daha mı fazladır? Evet, impulsun bakın hızı değil ama sayısının daha fazla olduğunu daha sık uyarılardan anlayabiliriz. Bu da doğru bir ifade. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız Adana olarak bulunur. Altıncı sorumuz, sinir hücrelerinde uyarı iletimi aynı şekilde olmasına rağmen ışığın görüntü, kimyasal maddelerin tat ve bunun gibi farklı şekillerde algılanması 1, 2, 3'ten hangileriyle açıklanabilir diye sorulmuş. İmpuls aynı impuls gidiyor aynı yere. Niye böyle farklılık oluyor diye sorulmuş arkadaşlar. Aksonların farklı olması mı? Hayır, hiç alakası yok. Bu tamamen iletimin şekliyle ilgili bir durum. Akson uzun olmuş, kısa olmuş fark etmez. Süreyi belki artırır, kısaltır ama bu farklı algılanmada etkili olmaz. Uyarıların merkezi sinir sisteminde farklı bölgelerde değerlendirilmesi. İşte bu beyin kabuğundaki değerlendirme bölgelerinin farklı olması bunların farklı algılanmasında arkadaşlar en büyük etkendir. Duyu nöronlarından salgılanan nörotransmitter maddelerin aynı olması. Aynı olsaydı aynı etki olurdu diye düşünebilirsiniz en kötü ihtimalle ki öyle bir şey söz konusu değil. Bu impulslar nörotransmitter maddeler sayesinde ne yapıyor? Diğer nöronun dendritinde oluşturuluyor. Beyne kadar böyle taşınıyor. Bu taşınmayla ilgili bir durum. Değerlendirme ile ilgili bir durum söz konusu olamaz zaten arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olarak bulunur. Evet, 7. sorumuzdayız.
Görevi verilmeyen merkez sinir sistemi bölgesinin hangisi olduğu sorulmuş. Görme ve işitme reflekslerinin merkezlerini taşır. Şimdi görme ve işitme refleksleri arkadaşlar orta beynimizden yönetilir. Vücut sıcaklığımızı ayarlayan hipotalamustur. Vücut iç dengesini ayarlıyor. İstemli çalışan kasların kontrolünü sağlayan, bakın kasların kontrolünü sağlayan beyin kabuğudur. Bakın istemli kas, çalışan kaslar diyor. Çünkü bakın kontrolden bahsediyor. Kas tonusu arkadaşlar yine orta beyinle ilgili bir durum. Orta beyin bakın kalıtsal ve kazanılmış refleksleri kontrol eder diyor. Refleksleri kontrol edenler nedir? Omuriliktir arkadaşlar. Burada talamusun herhangi bir görevi verilmemiş. Talamus nedir? Dört yol kavşağıdır. Koku hariç her türlü duyu buradan ne yapılır? Beyin kabuğuna aktarılır. Koku kendisi sinir reseptörleri içerdiği için kendi direkt bizzat beyin kabuğuna ne yapar? İmpulsları gönderir arkadaşlar. Talamusa uğramasına gerek kalmaz. 8. sorumuza bakacak olursak hangisinin kontrolü çevresel sinir sisteminin farklı bir bölümü tarafından gerçekleştirilir demiş. Şimdi çevresel sinir sistemi otonom ve somatik olarak ikiye ayrılıyordu. Otonom, otomatik, somatik ise isteğe bağlı olarak gerçekleşiyordu. Bakın mide otonom, otomatik, bağırsak otomatik, kalp otomatik, tükrük bezi otomatiktir. Fakat parmağımızı biz ne yaparız? Bilinçli olarak somatik sinirlerle hareket ettirebiliriz. Cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur arkadaşlar. 9. sorumuz 1, 2, 3'ü hangi nöron olduğu sorulmuş. Bakın bu bir refleks yayı. Bu da omuriliğin enine kesiti arkadaşlar. Duyu nöronuyla girer uyartılar. Ara nöron değerlendirir. Motor nöron ne yapar? Tepkiyi götürür kasımıza, bezimize. Dolayısıyla 1 duyu nöronu, 2 ara nöron, 3 motor nöron olan arkadaşlar A şıkkı olarak bulunmuş olur. 10. sorumuza geldik. Otonom sinir sistemi ile ilgili olarak demiş. Hangileri doğrudur? Bakın otonom otomatik çalışıyor. Dolayısıyla istemsiz çalışan kasları kontrol eder mi? Evet, eder. Miyelinli nöronlardan mı oluşmuştur? Otonomlar miyelinsiz motor nöronlardan oluşur arkadaşlar. Miyelinli diyemeyiz. Akson uçları merkezi sinir sistemi hücreleri ile sinaps yapar demiş. Yani aksonun uçları sinir sistemi hücreleri ile yani ara nöronlarla sinaps yapar demiş. Hayır, ara nöronun, bakın şu ara nöron olsun. Akson ucu motor nöronun bakın dendriti ile sinaps yapıyor, görüyorsunuz. Yani burası bakın beyin, beyinden bu tarafa doğru aktarılacak uyartılar. O zaman ne oluyor? Şu ara nöron bakın, ara nöronun akson ucuyla motor nöronun dendriti bağı yapıyor, sinaps yapıyor. Yani burada akson uçları merkezi sinir sistemi hücreleri ile sinaps yapar derken Motor nöronun akson ucundan bahsediyor. Şuradan bahsediyor. Burası değil arkadaşlar. Dendriti yapar. Onun için bu da yanlış bir ifade. Cevap ne oldu? Adana olarak bulundu. 11. sorumuz 1, 2, 3 bilgileri verilmiş impuls iletimi sırasında meydana gelen olaylarla ilgili hangisi hangi evrede meydana gelir diye sorulmuş arkadaşlar. Aktif taşıma ile nöron içinin negatif olması, dışının ise pozitif yüke sahip olması bu enerji harcattıran ve dengeyi koruyan bir olaydır. Biz bu duruma polarizasyon deriz. Sonra potasyum kanalları açılarak hücre içindeki potasyumlar hızla dışarı çıkmaya başlar. Bu olay arkadaşlar repolarizasyon olayının başlangıcıdır. Dolayısıyla ikinci olay repolarizasyon olacak. Şu olmalı. Şu yanlış oldu. Yani cevap Bursa çıktı arkadaşlar. Depolarizasyon da 3'ü ifade etmeli. Sodyum kanalları açılıyor. Evet. Depolarizasyon da hızlıca sodyumlar içeriye doğru akarak içeriği ne yapıyorlar? Pozitif hale getiriyorlar. Dışarısı eksi oluyor. Bu olayda depolarizasyondur arkadaşlar. Cevap Bursa olarak bulunur. 12. ve son sorumuza bakacak olursak beynin şekli verilmiş. Bakın X verilmiş. X bölgesi burada nedir? Beyinciktir. Yani dengeyi sağlayan kısım. Arka beyinde bulunur. Bununla ilgili olarak zaten hangisi doğrudur diye sorulmuş. İstemli kasların uyumlu çalışmasını sağlar. Şimdi istemli kasların uyumlu biçimde çalışmasını sağlar mı? Evet, sağlayabilir. Çünkü dengemizi bakın ayarlıyor. Kasların uyumlu çalışması bakın dengeyle ilgili bir durum arkadaşlar. Refleksleri kontrol eden merkez omuriliktir. Burayla hiçbir ilgisi yok. Kalp atış hızını kontrol eden de homeostasiyi sağlayan hipotalamus diyebiliriz. Dolayısıyla omurilik soğanı da bakın olabilir. Omurilik soğanı bakın hayatsal düğümdü. Bakın bu da bakın sindirim, solunum, dolaşım, boşaltımı denetliyor çünkü. Dolayısıyla beyincik olmayacağı kesin ama şu ikisi şu bilgi için arkadaşlar hipotalamus veya omurilik soğanı bakın düşünebilirsiniz belki ama beyinciği düşünmeyeceğiniz kesindir. Dolayısıyla cevabımız doğruyu sorduğu için yalnız bir net olarak doğru olmuş oluyor bu soruda diyoruz arkadaşlar. Evet, sorularımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.